Burası tatlı niyetine. Diyor ki şair, bana bağışıklık sistemini anlatırken bak şöyle bir önce bir şunu bir şuraya sıkıştırayım. Şuna bir dikkat etmenizi istiyorum. Bir şimdi full konsantrasyon. Hocam ben burayı öğrenemiyorum diyor öğrenci. Neden diyorum? Mantığı oturmuyor. Bak şu cümleyi görüyor musun? Doğal bağışıklık. Doğal. Özgül olmayan. Bu özgül olmayan ifadesini iki şekilde aklında tutabilirsin. Bir, bu sana özgü değil. Bu hepimizde var. İki, bu mikroba özgü değil. Alayına isyan. Yani hocam bu bize doğal olan doğuştan hazır paket olarak gelen. Yani senin derin, senin burun kılların, mukoza katmanların, mesela midendeki hidroklorik asit, gözyaşındaki ve tükürüğündeki lizozim. Bunları sen öğretiyor musun onlara? Bak siz savunma hücresisiniz, savunma yapıyorsunuz ya da. Hayır. Bunlar zaten işin farkındalar. Deri yaralanmadığı sürece mikroba geçirgen değil. Savunmanın birinci hattı bu. İkinci hattı ne? Bakın hala doğal bağışıklıktayım. Daha herkeste olan şeylerden bahsediyorum. Mesela diyor ki benim derim peki kesilirse ne olur? Valla işte o savunmanın birinci hattı ortadan kalktı. Savunmanın birinci hattı ortadan kalkınca fagositoz yapan hücreler, doğal katil hücreleri, interferonlar, kompleman sistem, yangısal tepki oluşur. Bak bu kompleman sistem sürpriz kutusu. Beklesin. Şimdi dikkat edin, doğal bağışıklık özgül olmayan herkeste olan dedim. Bir de kazanılmış bağışıklık var. Bak buna edinsel de diyorlar. Edinmek, kazanmak. Sonradan mikrobu tanıyınca devreye girecek olan kişi. O yüzden hijyen teorisi diye bir şey var diyorum ben öğrencilerime. Bir bebek, bir çocuk ne kadar hijyenik ortamda takılırsa ileride o kadar çok hasta olur. Dolayısıyla bırakacaksın kedi kumuyla, toprakla, onunla bununla oynasın çocuk. Ve burada özgül bağışıklık diye bir şey var. Yani hocam diğeri özgül olmayan da herkeste vardı. Bu şimdi herkeste yok mu? Hayır. Bu da oluşacak ama sen mikropları tanıdıkça oluşacak. O mikroba özgü bu. Yani sen kızamık olursan kızamığı tanıyacak. Kaba kulak olursan kaba kulağı tanıyacak. Su çiçeği olursan su çiçeğini tanıyacak ve bunları hayatında bir kere rastlayacaksın. Geriye kalan da hep hafıza hücreleri oluşturacak. Ve bir şekilde senin bunu hissetmeden atlatmanı sağlayacak. O zaman toparlıyorum. Savunma iki şekildedir. Bir, doğal özgül olmayan. İki, kazanılmış özgül olan. Doğal özgül olmayan ikiye ayrılır. Birinci ve ikinci hat. Birinci hat diyor ki ya deri, mukus, gözyaşındaki ağızdaki lizozim, midedeki hidroklorik asit. Herhangi bir mikroba özgü mü? Hayır hocam. Ne dedik? Alayına isyan. Aynısı vücut içi savunma dedi bak. Fagositoz yapanlar, doğal katil hücreleri, kompleman sistem, interferonlar, yüksek ateş, yangısal tepki. Ama eğer birisi sana özgül bağışıklığı, kazanılmış bağışıklığı soracaksa onlar lenfosit. Onlar kime saldıracağını biliyor. O saldıracağı kişiye özgü onlar. O yüzden hafıza hücresine dönüşüyor onlar. Ha hocam, o zaman bana buradan nasıl bir soru türetebilirsin sen? Ben diyorum ki mesela bir şey bir şey anlatır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi savunmanın ikinci hattına aittir? İkinci hat neydi? Fagositoz yapan hücreler, doğal katil hücreler, interferonlar, yangısal tepki gibi durumlar. Tamam. Şimdi bak. Evet. Ses patlama yapıyorsa ben gaza geliyorum ya. Çok da yakın aldım mikrofonu ses şey yaptınız diye. Şöyle birazcık sesi azaltayım. Peki. Şimdi hocam. Diyor ki adam. Kompleman ne? Ben bunu duymadım. Bak. Hemen oraya bir flashback yapalım. Bir de soru olur demişim. Bak özgüvene bak. Çünkü bugüne kadar hiç sorulmamış. Temizinden böyle güzel bir soru gelsin buradan. Ve sen şu anda bunu izlediğine değsin. Değsin abicim. Kompleman sistem proteindir. Kompleman tamamlayan demek. Bir protein sistem düşünün. 3 şey yapıyor temelde. Dikkat.
Ya antijeni görüp ona bağlanıp antijen antikor kompleksi oluşturuyor. O antijenin hareketini kısıtlıyor. Ya fagositoz yapan hücrelerin işlerini kolaylaştırıyor. Tutuyor kulağından diyor ki seni ben götürüyorum. Kime? Fagositoz yapana. Ya da doğrudan mikroorganizma zarlarını parçalar. Mikroorganizmaların yüzeyini değiştirerek birbirine yapışma ve çökelmesini sağlar. Aslında yapışma çökelme antikor antijen kompleksiyle de olur. Yani bu adam proteindir. Bak lütfen. Kompleman sistem fagositoz yapar falan deme. Bu adam protein fagositoz yapabilir mi? Protein bu. Gider ya bağlanır ya bir aktivite başlatır ya da bunu gösterir. Bakın burada mikrop var der. Şimdi dikkat edin. Hocam ne dedim ben az önce? Doğal bağışıklıkta fiziksel engeller var. Mesela deri. Fagositoz yapan hücreler var. Özellikle ve özellikle makrofaj ve nötrofiller. Hocam doğal katil hücreler için ÖSYM bize ne sorar? Fagositoz yapamaz. Ya yapsa zaten buraya yazardık. Değil mi? Doğal katil hücreler fagositoz yapamıyorsa, ya bu cümle mükemmel bir cümle değil mi? Bildiğin adam almış enfeksiyon hastalıkları kitabından almış bu cümleyi buraya koymuş. Hedef hücre zarında gözenek oluşturarak hedef hücrenin DNA'sının yok edilmesini sağlar. Şimdi bunun Türkçe meali ne? Bak. Diyelim ki bu hücre sıkıntılı bir hücre. Bunun yok edilmesi lazım. Bu böyle geliyor, geliyor, geliyor ve buna böyle tutunuyor. Bak fagositoz yapmıyor. Bunun üzerinde delikler açıyor. Hatta o delikleri açtıran bir protein var. Adı perforin ve granzim. Perfora Latince'de zaten parçalamak demek. Perforasyon, yırtılmak, parçalamak. Bu delikleri açarak bu hücrenin içine sıvı dolmasını ve bu hücrenin parçalanmasını sağlıyor. Demek ki doğal katil hücreler fagositoz yapmaz. Anlaştık mı? Kim bir de fagositoz yapmıyordu? Kompleman proteindir hocam. O zaten protein. Hücre olmayan bir şey fagositoz yapabilir mi? Güzel, yapamaz. İnterferonu zaten virüslerde de konuştuk. Dedik ki hocam bana diyelim ki virüs bulaştı ve ben bir hücreyim. Ben bittim, yapacak bir şey yok. Ama ben bir kimyasal madde salgılayıp etrafımdaki dostumu, arkadaşımı bir uyarayım. Onlar da şunu bilsin, etrafta virüs var. Ona göre kendilerini ne yapsınlar? Savunmaya alsınlar. Harika. Komplemanı duyduk. Yangısal tepki. Bak çok tatlı anlatmış. Benim kitabımda da bu görselin benzeri bir görsel var ama dizgide benim kitapta şurada al yuvar yazmışlar yanlışlıkla. Hani onu ak yuvar olarak düzeltirseniz sevinirim ki zaten al yuvarlar damar dışına çıkmaz. Ak yuvarlar damar dışına çıkar. Şimdi hocam bu mekanizma karışık gibi görünüyor ya. Hani sanki oturmayacak korkusu var. Öyle bir şey yok. Bak. Mahalleden arkadaşlar toplanmışsınız, bir kenarda oturuyorsunuz. Tamam mı? Bir bakıyorsunuz mahalleye yüzü gözü kaymış, tipi değişik, tuhaf tuhaf tipler geliyor. Belli, kavga çıkacak. E ne yapıyorsun? Şöyle bir bakıyorsun. Biz bunları dövemeyiz. Bir yardımcı çağıralım deyip bir ıslık çalıyorsun. Kavga var diyorsun. Abo, bir anda bir sürü kişi geliyor. Ve bu kavgayı dayak da yiyerek bir şekilde kazanıyorsun. Evet, kötü bir benzetme ama gerçekten buna benzer bir şey. Şimdi bu hikayeyi gel vücudun savunmasına orantılayalım. Hocam benim derim kesildi. Yani içeri mikroorganizmalar giriyor. Bak mahalleye oraya ait olmayanlar geliyor. E tabi mahallenin bir abisi var. Adı makrofaj. Orada duruyor böyle. Bir gözüyle bakıyor, diyor ki ben bunları alaşağı edebilir miyim? Ama yine de delikanlılık yani hani bir kavga edeyim. Bir fagositoza başlıyor ama bak bir yandan da kimyasal maddeler salgılıyor. Yani bir ıslık çalıyor. Kavga var gelin diyor. O kimyasal maddeler kana karışınca bakın nötrofilleri kendisine doğru çekiyor. Nötrofiller ikinci fagositoz yapan arkadaşlar. Yani bunlar da kavgaya geliyor. Ama bir şey daha var.
Bu kimyasal maddeler bir yandan da nereye gidiyor biliyor musunuz? Hipotalamusa. Hipotalamus da diyor ki ben bir ateşi yükselteyim. Bir ortamı böyle kızıştırayım. Yüksek ateşle bu mikroorganizmaların çoğalmasını engelleyeyim. Yani oradan arkadan bir ateş yaka yaka gelen birisi var. Tabii bu mikroorganizmalar diyor ki abi bunlar kafayı yemiş. Bunlar bizi gebertecek, bitirecekler bizi. Kaçalım. Ama artık çok geç. Bir kişi daha devreye giriyor ve bunların geldiğine pişman ediyor. Mast hücreleri. Mast hücreleri histamin salgılıyor. Histamin damar geçirgenliğini arttırıyor. Ama hocam bu çok saçma. Damar geçirgenliğini arttırırsan mikroplar damarın içine girer. Hayır. Bunu baraj kapakları gibi düşün. Ne demiştik derste? Barajın kapakları açıldığında su nasıl fışkırır dışarı doğru? İşte kan plazması o şekilde dışarı doğru akarak mikroorganizmaları belli bir yere sıkıştırıyor. O yüzden iltihap arkadaşlar akar. Ya kırmızıya dönüktür, çok fazla al yuvar hemoglobin girdisi varsa, ya da sarımtırak bir rengi vardır. Anlaştık mı? Şimdi bakın. O zaman bana sorabileceği en kral soru aslında yangısal tepkiydi. Ben hayatın içinden saçma da olsa, istemediğimiz bir görüntü de olsa bir hikaye anlattım. Bir kavga var ve kavgaya çağıran bir topluluk var. Ve bu topluluğun bir sistematiği var. Bu savaşı kazanıyor. Toparla o zaman hocam. Makrofajlar, nötrofiller, mast hücreleri başrol oyuncuları. Makrofaj ve nötrofil fagositoz yapıyor. Mast hücresi ise kapakları açarak, histamin salgılayarak, o kapakları açarak sıvı akışını sağlıyor. Bir yandan da mast hücresi hani ıslık çalmıştı ya nötrofilleri çağırmak için. O ıslıklardan birini de hipotalamus algılıyor ve ateş yükseltiyor. Mikroorganizmaların çoğalmalarını engelliyor. Tamam? Güzel.